İZMİR BÜYÜKŞEHİR BELEDİYESİ yaz aylarında şikayet konusu olan sivrisineklerle mücadelesini sürdürüyor. 30 ilçede 27 ayrı ekiple 12 ay boyunca mazgallar, çöp konteynerları, su birikintilerinin olduğu yerler, dereler gibi kritik bölgeler ilaçlanıyor. Dönemlik çalışmalar kapsamındaysa çalışmalar sivrisineklerin yoğun olarak ürediği ve rüzgarın da etkisiyle taşındığı bölgelerde yoğunlaştırılıyor. İZMİR BÜYÜKŞEHİR BELEDİYESİ Çevre Koruma ve Kontrol Dairesi Başkanlığı bünyesindeki Vektör Mücadele Birimi Mesul Müdürü Gülşah Erginer Mumen, kullandığımız ilaçlar biyolojik, yani çevreye, doğaya, insana herhangi bir zararı bulunmuyor. Yalnızca sivrisineklerin imha edilmesini sağlıyor, dedi.
Haziran'da yağan yağmurlar nedeniyle yaklaşık 2000 dönümlük bir arazi sular altında kalmış durumda ve sivrisinekler için üreme kaynağı oluşturmuş durumda. Mevcut olası üreme noktalarımızda zaten çalışmalarımız tabanda devam ediyor. Biyolojik yollarla mücadeleye devam etmekteyiz.
Mumen, bizim sadece yaz aylarında sinekler ve larvalarla mücadele ettiğimiz düşünülüyor. Ancak bu çalışmalar belli aylarda değil, tüm yıl boyunca sürüyor diye konuştu.
İlaçlama ekiplerinin sadece yaz geldiğinde çalıştığı ya da larvalarla mücadele ettiği düşünülüyor. Hayır, 12 ay boyunca çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Mumen, yurttaşların da sivrisineklerin ürememesi için bireysel olarak alabilecekleri tedbirlerin bulunduğunu belirtti ve önlemleri sıraladı.
Bizim vatandaşlardan talebimiz bahçelerinde ağzı açık kovalar bırakmasınlar. Varsa hayvanlar için bıraktıkları sular varsa bunları sık değiştirsinler, yinelesinler. Çünkü suların dibinde biriken yosuna bile larva tutunup siz suyu yenilediğinizde tekrar yani canlılığını koruyor. Kapları temizlemeleri gerekiyor.